Efendim ikinci olarak e, bu hanım dinleyicimiz ben Şafi'yim dedi. Beyim Hanefi. İşte Hanefi'yi geçtim diye anladım ben. Evet. Geçmiş herhalde. E, e, şimdi diyorlar ki dedi hem kaza hem sünnet kıl. Bu yanlış. Kaza inkar edenler de vardı. Çünkü e, Şafi'yi Han, bilhassa Hanbeli mezhebinde falan kazaya kalan namaz borcundan kimsenin Şafi'ydi öyle hüküm nafile namaz kılması haramdır. Beş vakit namazın sünnetleri, teravih namazı, duha, evvabin, teheccüd bunların hepsi nafile namazdır. Evet. Bunları kılması haramdır. Şafii mezhebindeki bir, bir, Müslümanın. Peki ne yapması lazım? Bir an önce bunu bitirmesi lazım. Bunun için de saadeti ebediyle buyuruyor ki beş vakit namazın sünnetleri de dahil olmak üzere Hanefi mezhebinde şafi, e, sabah namazının sünnetine vacip makamında dendiği için onu yine sünnet diye kılır, kılınır buyuruyor. E, bunun dışında kalan e, öğlen ilk ve son sünneti, ikindinin sünneti, akşamın sünneti, yatsının ilk ve son sünnetleri kazaya niyet edilerek bir günlük kaza namazı borcu ödenir. Ayrıca bir günlük de sen ilave edersin. 10 senelik var. 5 sene böyle devam etsen gündeki e, vakit kılmak suretiyle iki gün kaza kılmak suretiyle beş sene içerisinde ödersin. ve ondan sonra istediğini kıl istediğini yap. Efendim sünnet et, sünnet terk edilmiyor. Öğle namazından, dört rekat farzından önce dört rekat namaz kılmak sünnettir. Buna ister sünnet diye niyet et, ister aynı şekilde namaz diye niyet et. Çünkü Peygamber buna niyet ettim namaza derdi, sünneti demiyordu. Niyet ettim namaza diye niyet ederdi. İster kazaya niyet et, o sünnet terk edilmiş olmaz buyuruluyor. Evet. Saat kitabında uzun uzun bildirilmiş. Ee,